Bu sefer sabah 5 değil 6.
Günaydın, günaydın. Yine her zamanki gibi şafak operasyonu.
İyi yollarda. <laughs>
Şafak operasyonu. Yusuf Acun, Serhat İnci ve bir adet kedi.
Kedi. <laughs>
<laughs> Kedi ne alaka, o uzun hikaye. Anlatırız. Kediyi Diyarbakır'a götürüyoruz. Asıl amacımız zaten arabayı götürmek. Oradan araba getirmek de bir adet de kedimiz oldu. Kedinin de oraya gitmesi gerekiyormuş. Onu da evine kavuşturuyoruz.
Evine dönüyor.
1.33 olmasına rağmen yokuş aşağı bayağı gidiyor ya.
Japon candır diyoruz ya.
Ya yokuş da bayağı yokuş bak.
Daha ne yapsın?
Dağdan aşağı attık ama olsun.
İşin garip yanı rüzgar sesi almıyor araba.
Evet, içi sessiz ya, o kadar şey değil.
Yani şaşırdık.
En yeni Corolla bayağı güzel yalıtım bakımından. Bu da çok kötü değilmiş.
Bu onun bir öncesi.
Çok kötü değilmiş bu da. Şimdi Ankara'dan Diyarbakır'a gidiyoruz Adana üzerinden. Şu an Niğde otobanındayız. Adana'ya gideceğiz. Kahvaltımızı otoban üzerinde yaptık. Adana'da da öğle yemeği yeriz. Oradan da Diyarbakır'a doğru geçeriz. Ben en doğuda Gaziantep'e kadar gitmiştim. Şimdi Diyarbakır'a kadar gitmiş olacağız. Merak ediyordum. Özellikle tabii ki en çok neyi merak ediyor olabiliriz?
Sabah ciğeri tabii ki.
Yemeklerini tabii ki.
<laughs> Yemeklerini. Yiye yiye Anadolu. Bugünkü durak Diyarbakır.
95 kilo olarak çıktım. 104 kilo civarında dönmeyi düşünüyorum. Yusuf abi nasıl bir hedefle dönecek bilmiyorum artık.
Bakacağız.
Dönüşte arabamız Mercedes EQB olacak. Elektrikli bir araç olduğu için biraz dura dura Anadolu olacak. Onunla büyük ihtimalle otobandan gelmeyiz ama. Evet, dönüşte biraz şarj problemi yaşar mıyız? Hep beraber göreceğiz. Benim de ilk defa 1.33 Corolla ile uzun yol. Daha önce bu motoru Yaris'te çok kullandım. Onda bayağı güzel gidiyordu. Bunda da fena gitmiyor yani. Şey değil. Çok çok ölü değil.
Mesela 1.3 dizel üniteli arabalarla neredeyse aynı potansiyele sahip.
Yani bir işler daha keyifli de bu da işte idare ediyor kendini.
Bu da gidiyor.
Çok.
Şanzımanın bunun çok büyük etkisi var. Oranları kısa 6.
Evet. Çok kısa altı şanzıman. Pıtır pıtır hemen vites değiştirmek gerekiyor. Şehir içinde biraz yorabilir tabii vites değiştirme olayı da. Uzun yolda kısa şanzımanla bayağı akıcı oluyor. Yani düzlükte de 160-170 yapıyor rahat. O da yeter.
Şunu da söyleyeyim, yani sanayiyle uğraşmak istemeyen arkadaşlar için yani ömrünün sonuna kadar benzin koyup yağını değiştirip binebilecek bir araba mı?
Yani
Kesinlikle evet. O tarzda bir araba. Yani sanayiden anlamayan babanız, dedeniz varsa veya uğraştırmak istemiyorsanız
sürüş keyfi istenmiyorsa, yani öyle bir talep yoksa normal düz araba işte.
A noktadan B noktasına sorunsuz bir şekilde gidilmek istiyorsa Toyota hakikaten o şeyin segmentinin lideri diyebilirim. Çok hakikaten öyle zaten.
Ben bunlara hacı arabası diyorum. Tam bir hacı arabası.
Araba aldığımız abimiz de zaten Hacı abimiz de. <laughs>
<laughs> Bir de bir önceki yolculukta sisin içerisinde gidiyorduk. Çok o bizi yordu. Şimdi hava temiz. Yol güzel. Keyifli keyifli gidiyoruz bakalım. Şş, beyefendi alo.
Efendim.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim canım. Sen nasılsın?
Yolculuğunuz nasıl gidiyor?
Biraz sarsıntılı ama daha iyi olabilirdi.
<laughs> Abi Mercedes'lere alışmış bu.
<laughs> Bu arkadaş çok zorluyor. <laughs> Tabii.
Toyota'yla bu kadar. Yapacak bir şey yok.
Toyota'ya bu kadar olur oğlum. Yapacak bir şey yok işte. Gel oğlum. Gel evladım. <laughs> Gözlerin rengine falan baksana nasıl tatlı.
Şimdi işte Pozantı rampasında 3'e kadar düştük bakalım. 4 çekecek mi?
Çekiyor çekiyor. Aa, lütfen hakaret etme.
Hani?
Ay koçum benim be.
Hani? Kaldı böyle.
Gidiyor, daha ne yapsın araba?
3500 devir sabit.
Al işte Astra ile birlikte gidiyorum 5-5.
Astra'nın ön tıkalı da ondan.
Yo, o da o kadar gidiyor. Superb de onun önünde gidiyor işte. 1.6 TDI. Jay motor. Daha ne yapsın onu? Bu da peşinden gidiyor. Harbi.
Aa, devirlenmeye başladı.
Ya Astracı bak korktu.
Çekil kral. Ürktü ya.
Arkadan bir hırçın bir şey geliyor. Yalnız bu da benzinli herhalde <laughs> yalnız Astra'da.
Gündüz farlarımızdan ürktü.
Dizel değil.
Ama 1.6. O basmıyordur tam ya.
Biraz.
O.
Bassa da ne yapacak sanki?
Yekinmiyordur, yoksa bundan hızlıdır abi.
Ya çok aman aman bir şey fark etmiyor.
Şu 1.3 dizel mi?
Büyük ihtimal. Önündeki de 1.5.
Kahraman 1.5 Sandero.
Ya. Ve hepsi tabii yekitmiyorlar bunlar.
Ben köklüyordum şu anda.
Öyle.
Köklü şekilde gidiyorum.
Sen köklemediğin yer yok ki. Adana'ya kadar 4 depo benzin yaktık. Ben anlamadım ki nasıl bir şeymiş bu. Tuğla koysak daha iyiydi anasını.
Ben LPG diye düşünmüştüm ama bir baktım bir depo benzin bitmiş.
Değil, değil.
Aa dedim, ne oluyor?
Bak tekerden çıkıyoruz.
Bir Yusuf Tranik 6'sı alabilir miyiz?
Tabii tabii. 6'daymışız zaten. Yo 4'teymişiz.
4'teydim, 6'ya aldık.
Vay. Görüyoruz.
Düzlüğü görünce rokete geçtik.
Tabii. Ama bir 3 kişi iyi yani. 180-180 sabit gidebiliyoruz düzde.
Evet, 2 kişi artı kedi var.
Yani.
<laughs> Kedi de 10 kilo yakın var mı?
2,5 kişi diyebiliriz ona. <laughs> Var var.
Biraz iri bir kedi. Adana'da kahvaltı yaptık. Şu bahçeye de kediyi az bir şey salalım dedik de kral pek bir yere gitmedi tırsak olduğundan. Neyse bir hava aldı hayvancık.
Yani.
Yeto.
En azından dışarıyı gördü.
Biz bir Kazım büfeye gidelim, yolluk alalım. Ankara'dan çıkışta -3'tü. Buraya geldik 13-14 derece. Adana her zamanki gibi ateş ediyor. Abi millet uyanmış ve süt içmeye koşmuş ya.
Cumartesi günü.
Hem de cumartesi günü. Hadi bakalım.
Hocam portakal suyu içmeden uyanamıyor. Abi kaç bin dolar servetten sonra portakal suyu yükleniyor sabahları?
Evet. Ya 100 milyon dolardan sonra yükleniyor direkt.
He, ben süt. Benimki <laughs> 7 bin dolar şu an servetim toplam. 7 bin dolar da süte devam. Adana öğlen itibariyle 16 derece oldu. Kalın kalın giyindik biz de tabii Ankara'dan çıktığımız için.
Ankara'nın ayazını yiyeyim O derece.
Neredeyse terleyeceğiz yani. Ama Adana güzel ya.
Güzel. Yiye yiye Anadolu turunda.
Bu mevsimde güzel. Yazın çekilmez de.
Yok.
Belki Nisan'daki festivale geliriz. Portakal çiçeği.
Nasıl?
Onu merak ediyorum.
Hayırlısı.
Şimdi önce Antep, oradan Diyarbakır. Yani yol Antep'ten geçtiği için önce Antep. Adamın tatlı krizi tuttu ya. Nizip'teyiz. Gaziantep Nizip. Benzin diye soktu bizi buraya. Baklavacıya daldı. Urfa'ya girdik. Radyo kendi kendine bir kanala geçti. 3. İbrahim Tatlıses şarkısı. Nasıl ayarlamışlar, ne yapmışlar bilmiyorum.
Vallahi bilmiyorum. Ben de şaşırdım.
Siverek'teyiz. Bir 100 kilometre falan kaldı da araba kullanmaktan canımız çıktı. Şimdi Yusuf abi ona bakıyordu konum geçmişinden. Geçen ay 5000 kilometre yol yapmışız. Bu ay ilk günden 1000 yaptık. Yarın da 1000'imiz var. Dönüş.
Geze geze Anadolu. Yiye yiye Anadolu diye diye içimiz karıştı.
Bu sefer miyav miyav Anadolu.
<laughs> Bu sefer hakikaten de o uyudu ya.
Bu ne yaptı? Uyudu mu? Ses de çıkmıyor. Yemekleri düşsek 9 saatte falan mı gelmiş olduk?
Hemen hemen.
Gene iyi ya.
İyi iyi. 1.3 Toyota için çok iyi.
1.33 Toyota'mızda ne yaktı? 8.2. Bayağı basa basa geldik ya.
Canını aldın arabanın anasını satayım.
İyi yani 8.2 ile geliyor. 9 saatte gelecek şekilde. Bu teknoloji arkasını getirdik. Bu teknoloji arkasıyla döneceğiz inşallah.
Felç oldum yalnız var ya.
Götüm dümdüz oldu abi.
Şerefsiz.
Her tarafım kedi tüyü. Ne yapıyorsun lan? İyi misin? İyisin iyisin maşallah. Geldik.
Diyarbakır bölümündeyiz. Evet.
Abi Haçlılar kebap kokusunu alıp içeri girmesin diye bu surları yapmışlar.
Yani o derece.
Zamanında.
Kesin yanlış bilgi.
<laughs> Her zamanki gibi tarihi bilgiler yanlış.
<laughs> Diyarbakır surlarındayız arkadaşlar. Gecenin körü. Dışarıda soğuk bir ayaz. Sizin için de nereye katlanıyoruz?
Ya. Çıkacağız mı yukarı?
Yürüyemiyorum bile artık.
Çıkalım değil mi?
<laughs> Oğlum <laughs> vallahi itmen lazım herhalde.
Çıkalım çıkalım. Ben seni iterim abi, çıkalım gel. Yani yukarı doğru.
Yüksek yerlerden ne ya? Bu kadar. Kerimcan Durmaz bu sefer haklıymış. <laughs> Aşağı bir baksana. İlk defa hak verdik yani.
Ya işte Kerimcan'a da hak verdi Yusuf abi.
Yani.
Evet, korkuluklar lazım.
Ankara'ya.
Yok abi böyle zor diye Ankara'ya gidebilsek keşke ama maalesef. Bugün öyle bir şey yok.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.
Şarjımız şu anda full. İlk durağımız Adıyaman.
Bundan sonra
Adıyaman'da çiğ köfte fırlatırken tavana,
yapıştıracağız mı?
yok canım şakalı da. <laughs> Orada bir şarj edeceğiz. Buradan orası 212 kilometre mi öyle bir şey. Yani tek şarjda çok çok rahat gidecek bir mesafe. Adıyaman'da fullleyip Kayseri'ye düşmeyi planlıyoruz. Kayseri'de de şarj edeceğiz. Ondan sonrası nasip kısmet artık. Yapacak bir şey yok. Bakacağız. Oradan Ankara 376 kilometre. Normalde bu 350 civarı gidiyormuş uzun yolda. Şarj aleti denk gelirse takviye yaparız. Yoksa macera. Bakacağız. Bunu sadece bir kere yapacağım.
Biraz daha var.
Yani çok böyle efsane hızlanıyor falan diyemem ama güzel tabii. 2100 kilo bir SUV için gayet akarak gidiyor yani.
Yani 190 beygir işte.
190 beygir. 2150 kilo civarında.
Bunun işi performans değil ya zaten.
Böyle elektrikler için hani hepsi çok acayip hızlı bir şey var ya hani imaj.
Hepsi değil, öyle değil.
Ama hepsi böyle şey çok akıcı hızlanıyor.
Kesinlikle.
Elektriğin doğasından kaynaklanan bir avantajı var tabii ki. Gayet akıcı hızlanıyor ama hepsi de böyle hani üf yapıştık koltuğa modunda olmuyor.
Yap.
Şimdi Diyarbakır'dan Adıyaman'a Siverek üzerinden gidiyoruz. Baya baya tüketimi kastırdım. Şu an hala 300 kilometre menzilimiz var.
Kaç kilometre yaptık bu arada?
100'ü geçti. Yani 400 civarında yol yaptırabileceğim gibi görünüyor bu arabaya uzun yolda.
90 sabitle gidersek.
90 sabit. Yani her şeyi böyle cimri kullanıyoruz.
Efektif kullanıyoruz.
Havalandırmayı, onu bunu. Bir de şey yapıyorum ben sürekli yokuş aşağılarda rejenerasyon yapması için elimden geleni yapıyorum. Bir de araba geçerken falan çok planlı planlı geçiyorum öyle. Şu an bayağı kastırma modunda ama 400 kilometre üzeri menzile çıktık. Bayağı iyi. Ha %110'la falan gitsek düşer tabii. Su formunda olduğumuzdan dolayı zaten aerodinamik olarak da biraz dezavantaj var haliyle. Adıyaman'da şarj edeceğiz. Kayseri'ye bizi rahat rahat götürür gibi görünüyor şu mevcut durumda. Ben arada bir şarj daha yaparız diye düşünüyordum ama rahat mı rahat, konforlu.
Rahat rahat. Konfor canım. Evet.
Temiz düzgün gidiyoruz ama işte biraz şey stres olmasa, hani aman nerede şarj aleti, aman ne, bir yolda biter mi sağda solda. O stres olmasa güzel.
Onda elektrikli araba kullanıcılar
Şu şarj süresi 15 dakika olsa abi, menzilde 500 kilometre olsa o zaman herkesin yani böyle sürüş zevki vesaire aramayan herkesin mantıklı şekilde kullanacağı bir hale gelmiş olur.
bak o zaman olur. O zaman yani kullanılabilir. Ulaşım aracı olarak kullananların
Yani şu anda şarj süresi 40 dakika falan değil mi takriben? Ya o da çok kötü değil bu arada.
5 dakika var.
Hani bir yemek yerken zaten oluyor eyvallah da. Hani acil durumlarda bir yere yetişmen gerektiğinde sıkıntı.
Yoksa tabii ki güzel. Şimdi %10 eğimli bir yerden ineceğiz. Şarjımız bayağı bir kendi kendine şarj olur.
Bak şimdi o şeyi açsana, optimasyon.
Hemen onu açayım.
Onu görsün.
Enerji akışını açtım. Şu an mesela full bataryaya çalışıyoruz. Bayağı da iniyoruz şu anda.
Bayağı iniyorsun.
%10 eğim az değil. 62 şarja devam ediyor. Ulan %1 bile mi artmadın? Tamam bedava iniyoruz eyvallah da.
Hayır bu kadar dolduruyorum diyor. Ha, neyi doldurdu?
Demek ki o kadar da değil.
Bakalım.
Biraz fren yapacağım. Minik. Freni çok çok nadir durumlarda kullanıyoruz bu arada. Normalde gazdan çekince bile fren yapıyor da cruise'dayken cruise'dan çıkarmak için frene dokundum. İnat etti. İnat etti, 63 olmuyor.
Şimdi zaten biraz sonra güç aktarmaya devam edecek.
Artık olmadı. Elektriğe bindik ama yokuşun başından beri bedava indik mi? Biraz da şarj ettik mi? Evet. Köprü de güzelmiş. Neymiş bunun adı?
Şimdi az, az sonra ismi yazıyor.
Nisibi.
Ne?
Nisibi Köprüsü abi.
Mississippi'nin herhalde Diyarbakır.
Nisibi.
Mississippi.
Yarım depo bile yakmadan Diyarbakır'dan Adıyaman'a geldik. O iş zortlamış ki. Şarj aleti var dedim, geldik. Bak dayılar bekliyor.
Ancak ve lakin
Bir tane daha var çıkışta.
Şu şeyde çokmuş ya, Gölbaşı'nda.
var ya, şarjımız var.
Gölbaşı Kayseri ayrımı var. Orada bir sürü varmış.
E o zaman gidek yemeğimizi yiyek.
Daha yarım depomuz daha var.
Oradan Gölbaşı.
Yemeği alamıyoruz mu paket olarak?
Alamıyoruz.
He, o zaman yemek yiyelim, tamam. Orada beklerken yeriz demiştim.
Yani şey arabayı başka şarj istasyonuna da bırakabiliriz.
Tamam bak.
Adıyaman'da bir tane değil değil mi bu?
Değil değil.
Baksana adamlar.
Bak menzilimiz yetecek diye nasıl olsa basa basa gelmedim. Ben başıma geleceği biliyorum.
Ya basa basa gelseydin
Hala 200. Şu an burada yekinirdik burada.
daha şu an daha 200 kilometre gidecek yolumuz var.
Hala 200 kilometre yola gidebiliriz. Şimdi Adıyaman'daki ilk şarj şeyimiz patladı, planımız. Gidelim. Çiğ köftemizi yiyelim. Yola düşelim. Gölbaşı kavşağındaki dinlenme tesisinde çok miktarda şarj aleti var diyorlar.
Şarj edelim.
Uygulamada da öyle görünüyor. İşte tek sorun keşke yemek yerken şarj edebilecek bir şey denk gelseydi. O öyle değil. Önce yemek yiyeceğiz. Araba boş boş duracak. Sonra şarj. Bir de onu bekleyeceğiz.
Yapacak bir şey yok. Genelde insanların tamamı AVM'ye gidince hem yemek yerken orada boşlukta arabayı da şarja takıyorlar.
Arabayı şarj edelim. O zaman da dolu oluyor işte AVM'deki şarjlar.
Aynen öyle.
Adıyaman'a gelmiş bulunmaktayız.
Orijinal çiğ köfte.
Ne demek etli mi etsiz mi?
Etsizi var. Bulgurla yapılan.
Etsiz çiğ köfte mi olur abi Adıyaman'da?
Tabii canım. Ya hayır. Bu orijinali işte de.
Adıyaman'da olur mu?
Ya bence de olmaması lazımdı. Mercimeği de şefkatini katmış. Sevgisini katmış bak çorbaya.
Bu direct to device.
Kardeşim. Daha fazla bir şey katmasaydın iyiydi.
Yetmez mi? Yeter.
Yeter bence. <laughs>
Yasin Bey bizi doyurdu, bir de yolluğumuzu koyuyor bak. Dur abi.
Yalnız Yoğuran abi sevgimizi katmıştı biliyor musun? Sevgisini katmıştı. Bak Yasin sevgisini katmıyor kendisi. <laughs> Eldivenle yapıyor.
Şehirde yani yarı şantiye gibi bir durumda ikinci senesi olmasına rağmen her yerde inşaatlar tabii devam ediyor. Bu vesileyle de 2 sene önce deprem felaketinde hayatını kaybedenlere tekrar Allah'tan rahmet dileyelim. Abi Maraş 99 diyor, bizde 90 kaldı. Yani şu göl başındaki sola döneceğiz şimdi. İleride bir dinlenme tesisi var. Oradaki şarja takmış olmamız gerekiyor. Takamazsak çeri çerileydi.
Evet. <laughs> Jeneratörle takviye yaparız.
Büyük ihtimalle Maraş'a indirir bizi de.
İşte. Bilemiyorum.
Bilemiyoruz. O yüzden şuradaki şarj aleti boş olsa iyi olur.
İşte o beni tedirgin ediyor. O yüzden hiç sevmiyorum. Elektrikli arabayı sevmiyorum. Tekrar beyan ediyorum. Gideceğim benzinlikten dolduracağım kardeş. Benzin, gaz her neyse. Bitti gitti bu kadar ya. Bu ne ya? Yok bir de şeyi varmış şarjın. DC'si bir de EC'si. Ne o ne?
A, C, D, C.
AC'de.
Alternatif akım, direkt akım.
Hangisi daha hızlı dolduruyor?
Direkt.
Direkt olan akım dolduruyor. Anladım. Allah kolaylık versin elektrikli araç sahiplerine.
Alternatif akım bizim evlerde falan kullandığımız abi.
Normal.
Daha böyle şey yani insani elektrik. Bu direkt şey.
Yavaş. <laughs> Cort diye basıyor bir anda.
Yekten basan.
Anladım. Çarpan şöyle.
O çarptın mı enişteme benzemez diyor ya. <laughs> Şu an Adıyaman'ın Gölbaşı ilçesi.
Evet.
Buradan Maraş'a doğru döndük istikamet olarak. Abi şurada olması gerekiyor işte. Burada yoksa Zortingenstraße.
Anladım. Burası mıymış o dedikleri yer?
Burası evet var ve dolu.
Ver oldu.
Zort. Zortladık.
Ha boş.
Hayırlısıyla şarjımıza bağladık. <laughs> Yarım saat çabadan sonra biri de gelmiş park etmiş buraya.
O kablo benim diye. Kablo niye yemedik senin? Kablo orada duruyor biz geldiğimizde.
Dayı bırakmış kebap yemeye gitmiş ama araba şey bağlı değil. Öyle bırakmış arabayı. Sonra diyor takacaktım ben onu. Dayı taksaydın dayı.
Kablo benim. <laughs> Stres oldum ya. Nerede gideceksin? Nerede duracaksın? Nerede su içeceksin?
Hayır.
Nerede küçük suya duracaksın? Nerede büyük abdeste duracaksın?
Uygulamaya bakıyorsun şarj istasyonu var diyor.
Bu ne lan?
Bir gidiyorsun kaya var. <laughs>
Meğerse 5 yıl önce sökmüşler götürmüşler onu. Gece sabaha karşı vuracağız herhalde.
45 bakacağız. Bu arada bu teknoloji harikası aracı Acun Motors'tan satın alabilirsiniz.
<laughs> Maalesef.
Gerçekten uzun yıllardır yaptığım en güzel uzun yolculuktu.
Yalancıyı kondiklemiyorlar değil mi? <laughs>
Geçen hafta 1-2 mikrayla
1-2 mi? Ben de 1-2 Corsa'yla inanılmaz eğlendim.
en azından kafamız rahattı. En azından yani.
Ya çok rahattı. Ya benzin biterse benzin koyarız gezeriz.
Tamam. Mabadımız bu kadar rahat değildi ama kafamız rahattı.
<laughs> He. Neymiş koltuk ısıtması? Yok olsun <laughs> aslında. Bana ne ya? Hiç olmazsa götürdü. Amacına uygun bir araba. A noktasından B noktasına götürdü.
Biraz erken sanki bunlara. Biraz.
Abi bir 50 yıl sonra belki.
Yok abi 50 yılda değil de 5 senesi var gibi geldi bana.
Valla benim umurumda değil.
5 senesi var gibi. Bu arada Tesla Model Y Performans, sonrasında TOGG, sonrasında bu.
Evet.
Üçüncü kullandığımız elektrikli araç.
Elektrikli oto.
Yani yakın segmentler zaten hepsi de. Fiyat olarak pek yakın değiller. En ucuzu TOGG. Sonra aslında Tesla ama o performans olduğu için daha pahalı.
Şu anki fiyatı Tesla'nın ucuz, bunun pahalı.
Bunun mu pahalı kalıyor?
Bununki pahalı.
En pahalı bu aralarında.
Şu an en pahalı bu.
Kalite olarak en iyisi de bu. Ama bundan sonraki TOGG bence. Tesla değil.
Aynen. Malzeme kalitesi çok şeyin, Togg'unki hakikaten de iyi.
TOGG ikinci sırada. Tesla'yı 3'e koyarız. Bu üçünün arasında.
Tesla 3'e koyarız. Premium araba Mercedes yani sonuçta.
Kapılar deri, işte ne bileyim üst taraf yumuşak falan.
Şu ahşap, gerçek ahşap.
O Tesla'daki sağın solun karton olma mevzusu bunda yok.
Aynen.
Böyle hafif hissettiren, işte kıymetsiz hissettiren malzemeler.
Bir de fark ettiysen yol sesini falan almıyor Tesla gibi. Daha ağır.
Lastikler daha küçük abi.
Lastikleri daha küçük, yanakları daha kalın.
Biraz öyle bir, aynen biraz öyle bir avantaj var. Tasarım olarak da en normal içten yanmalı motorlu arabaya benzeyen de bu zaten aralarında.
Aynen öyle.
Klasik böyle
Yani futuristik bir tasarım değil. Ayrıca benzin depo şeyi de mesela sanki araba elektrik şeyi, benzinli arabaya elektrikliye çevrilmiş gibi bir şey var.
standart C, aynen.
Benzin depo kapağı olsun. Bir tek ön ızgarası kapalı işte.
Yani bir önceki Mercedes C'ye çok benziyor mesela içi.
Dışarıdan fark edilen o. Aynen öyle.
Normal standart içten yanmalı iç mekanı var. TOGG'da ve Tesla'da işte her şey tamamen elektrikliye yönelik tasarlanmış. Özellikle Tesla'da sadece bir ekran var ve hiçbir şey yok başka. O yüzden bu bize daha çok hitap ediyor araba severlere.
Şunlar falan mesela C Mercedes'te kullanılan difüzörlere benziyor ve andırıyor. Belki de aynıdır. Onu da bilmiyorum.
Aynıdır büyük ihtimalle.
Direksiyon da aynıdır.
Aralarındaki farklar bunlar. Şimdi bu 2,5 milyon civarında. Ortalama bir Tesla 1.8 milyon civarında. TOGG da hala 1.500 alınıyor mu? O civar bir şey alınıyor.
Alınabiliyor. Alınabiliyor.
Hala parasına göre TOGG en efektifi sanki.
Aynen. Kampanyalar da devam ediyor TOGG'da hala.
Ama imkan varsa da illa elektrikli bir şey alacağım. İmkan da var, para da var. O zaman bu sanki aralarında daha araba araba olanı. Trafikli ortamda şehir içinde 1000 beygir araban da olsa V12 araban da olsa zaten hep beraber bekliyoruz.
Aynen öyle.
O durumda çok çok mantıklı.
Ama şu anda evin altında şarj imkanı olmayan ya da işte uzun yola çok giden insanlar için şu anda çok erken gibi geliyor bana. Arabanın genel donanımından bahsetmeye pek gerek yok çünkü artık standartlaştı. Her marka bu sınıf arabalarda olan şeyler bunda da var.
Aynen öyle.
Güzel bir cam tavanı var. İşte CarPlay var.
Bütün arabalar aynı ya.
Artık yani bu sınıfta böyle bu paralara alınan tüm arabalarda her şey var artık. Ek olarak bunda masajlı koltuk var. Çok böyle etkili bir masajı yok ama böyle minik minik su dalgası efekti veriyor sanki böyle.
Bu arabada özellikle bizimkiler tercih edeceği zaman sipariş geçtiğimiz tam deri döşeme. O özellikle normalde yarı döşeme oluyor bunlarda.
He, normalde yarı mı?
Bir de şu masif kaplama. Özellikle sipariş edildi. Bir 5-6 ay bekledilerdi bu arabayı.
He.
Diğerlerinden fazlalıkları var bu arabanın.
Individual.
Individual, evet.
<laughs> BMW'deki muhabbet.
Kişiselleştirilmiş Mercedes.
Abi.
Oğlum bunu insan yiyecek lan. Tövbe estağfurullah. <laughs>
Ne yaptın? Garsona ters mi davrandın lan? <laughs> Bu ne abi?
Lan yok, bir şey de demedim. Kardeş yok ya, bu böyle olmayacak. O da gidiyor.
Kayseri Pınarbaşı ikinci şarj. Aslında Kayseri merkeze kadar yetecek gibi düşündük ama hava soğuyunca araba çarpıldı. Menzil bayağı düşüyor hava soğuyunca. Hadi bakalım. Yine Turgo'dan şarj edeceğiz. Yaşadığımız strese bak. 6 kilometre menzilimiz kaldı. Bir önceki şarj istasyonu çalışmadı.
Trigo tanıt diyor. Kendini tanıt diyor.
Bir önceki şarj istasyonu çalışmadı.
Hadi hadi ya.
6 kilometre menzil kaldı. Lütfen çalış.
Çalışmazsa zaten bırakırım arabayı, buraya giderim.
Çalışmazsa bundan sonra gerçekten katırlarlar bu sefer.
Sevmeyeyim, hiç sevmeyeyim artık.
<laughs> Soğumuş ki.
Vallahi nefret ediyorum artık. Var ya, şerefsiz.
<laughs>
Yani 1 milyona verseler almam artık o derece ya.
Reis başladı ya. İyi, kurtulduk. Burada fullersek evi buluruz gibi geldi.
Umarım.
Ağzına kadar fullledik. 120'ye sabitledim, çıktım bakalım ne kadar gidecek. Bir de bunu deneyelim. Yani ne kadar gidecek derken şarj istasyonu 180 kilometre sonra oraya kadar gittiğimizde bir karar veririz. Ankara'ya kadar böyle gider mi? Yoksa şarj etmek zorunda mıyız? Orada tekrar konuşuruz. Farlar efsane, ses sistemi çok güzel. Hani araba genel olarak arabanın kendisi çok güzel. Şunda bir de 2.0 dizel bir motorumuz olsa altımızda bayağı buradan hiç kesmeden İstanbul'a kadar giderdim yani. Kaç bir saat durduk mu burada?
Kardeş, kaç gündür yoldayız lan?
Vallahi dura dura Anadolu. Yani uzun yol, bizimki de harbi uzun yol. 1100 kilometre.
1000 kilometre işte.
1100 kilometre.
Sabah çok erken çıkıp full gündüz sıcağında gitmek menzili bayağı uzatabilir. Bir yerden bir yere gitmek için de bu kadar plan program
Yok abi.
gerek var mı çok emin değilim yani. Ha, tüketim olarak biz şu an mesela dışarıda şarj ediyoruz, hızlı şarj ediyoruz falan. Aslında en pahalı versiyonla şarj olmuş oluyor. Ona rağmen yani şeyden ucuz. Benzinli bir ya da dizel bir arabadan ucuz.
Benzin. Değil mi?
Bunu da biz yaptık. Arka dışarıda, ön şeyde olacak.
Ha, iyi. İçeride.
Aynen.
3.30 mu?
3.30. Kral sonunda geldik.
20 saatlik yolculuğun sonunda neredeyse 20 oldu.
Ne 20'si? 20 mi?
18 saatin içerisinde.
21 falan galiba ya.
Yok abi.
Otobanda şarj aleti olan yerlerde devam.
Ankara İstanbul bak mantıklı. Bolu'da bir sürü var.
Aka aka gelirsin.
Heh, oraya git.
İki kere şarjla tam gaz gelirsin bir de. Neyse. Bu videoluk bizden bu kadar.
Teşekkürler.
Pertimiz çıktı. Bir 3-4 gün yatarız herhalde.
<laughs> Yarın saat 8'de mesaidesin sen.
Dükkanımızı açacağız.
Yani yaklaşık 2,5 saat sonra ayaktasın.
Yapacak bir şey yok. Dükkan bekler. Görüşürüz.
Görüşürüz.